Hepimiz yaparız, değil mi? O büyük hedefleri koyarız, o detaylı planları çizeriz. Peki ya o planlar, o hedefler aslında sizi geride tutuyorsa, ya en büyük başarılarınızın önündeki engel tam da o planlarsa, işte bu derlemede tam da bu kışkırtıcı fikrin derinlerine ineceğiz. Şimdi bir durup düşünün. Sizi başarıya götüreceğini düşündüğünüz o süper net yol haritası ya sizi farkında olmadan bambaşka, hatta yanlış bir yola sokuyorsa? Kulağa biraz ters geliyor, evet. Çünkü bu bize öğretilen her şeye adeta meydan okuyor. Aslında olay şu, karşımızda iki farklı yol var. Bir tarafta sizi tek bir hedefe kitleyen, her adımı önceden belirlenmiş katı bir harita. Sizi bir kalıba sokuyor, bazen aldatıyor bile. Diğer tarafta ise sadece ilginç olan yönü gösteren bir pusula var. Sizi keşfe teşvik ediyor, yeniliğe kapı aralıyor. Yani biri sizi bir nevi hapsederken diğeri tamamen özgür bırakıyor. E peki, o zaman neden o güvenli görünen haritayı bırakıp da ucu bucağı belli olmayan bir pusulayla yola çıkalım ki? İşte bu soru bizi tam da mükemmellik paradoksu dediğimiz şeye getiriyor. Şimdi şu bize dayatılan büyük hedef efsanesini biraz çürüteceğiz. Yani bu lafı hepimiz duymuşuzdur, değil mi? Başarılı olmak istiyorsan net, iddialı, böyle sarsılmaz bir hedefin olmalı. Okulda da böyle, iş hayatında da sanki başarının tek formülü buymuş gibi sürekli önümüze konuluyor. Ama işte işin kilit noktası da tam olarak bu. Bu söz aslında o bildiğimiz her şeyi bir anda tepetaklak ediyor. Neden mi? Çünkü o katı hedefler adeta bir at gözlüğü gibi. Sadece tek bir noktaya odaklanmamıza neden oluyor ve bu sırada etrafımızdaki o inanılmaz fırsatları, o potansiyel yolları tamamen görmezden geliyoruz. Tamam, hedeflerin bizi bir nevi körleştirebildiğini anladık. Peki ama bu hedeflerle ilgili asıl sorun ne? Yani bu kadar mantıklı görünen bir şey nasıl oluyor da bu karmaşık dünyada çoğu zaman patlıyor? Hadi biraz daha derine inelim. Cevap aslında çok basit. Çünkü dünya tahmin edilebilir bir yer değil. Karmaşık ve sürekli değişiyor. Yaptığımız planlar ise geleceği tahmin edebildiğimizi varsayıyor. Ama gerçek hayat öyle değil ki. O katı planlar hayatın o dinamik, o anlık değişimleri karşısında çaresiz kalıyor. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Tarihteki en büyük buluşlara bakın, çoğu aslında tamamen başka bir şeyle uğraşırken tesadüfen ortaya çıkmış. Hani şu meşhur post-it notları, penisilin, mikrodalga fırın, bunların hepsi planlanmamış bir nevi mutlu kaza dediğimiz şeylerin sonucu. İşte sorunun kalbine geldik. Siz bir plana böyle körü körüne saplanıp kaldığınızda aslında o mutlu kazalara giden bütün kapıları yüzüne kapatmış oluyorsunuz. Merakın sizi çekebileceği o beklenmedik patikalara girme şansınız kalmıyor. Keşif diye bir şey olmuyor yani. Peki madem bu katı planlar işe yaramıyor, bizi kısıtlıyor, o zaman ne yapacağız? Alternatifimiz ne? İşte burada sahneye yenilik arayışı dediğimiz kavram çıkıyor. Bu, başarıya giden yola bakışımızı kökünden değiştirebilecek müthiş bir fikir.
Tanımı aslında basit ama etkisi çok büyük. Uzaktaki o devasa hedefe kilitlenip kalmak yerine bütün odağınızı sadece önünüzdeki en ilginç basamak taşına veriyorsunuz. Sadece bir sonraki adımı düşünüyorsunuz. Ve attığınız her adım sizi nereye götüreceğini hiç bilmediğiniz yepyeni bir dünyaya açılan bir kapı gibi oluyor. Bu söz, yenilik arayışının ruhunu tek cümlede özetliyor aslında. Büyük buluşlar öyle sıkıcı katı bir planın sonunda sizi beklemiyor. Onlar meraklı bir zihnin çıktığı o keşif yolculuğunda karşınıza çıkıyor. Yani mesele varış noktası değil, yolculuğun ta kendisi. İşte bakın, mükemmelliğe giden yol asla dümdüz bir çizgi değil. A noktasından başlayıp B'ye varmak gibi bir durum yok. Daha çok böyle birbiriyle bağlantılı, ilginç keşiflerden oluşan bir ağ gibi. Bir yerden başlıyorsunuz ve her bulduğunuz yeni şey sizi bambaşka bir dala, hiç beklemediğiniz bir bağlantıya götürüyor. Mükemmellik de zaten bu ağın içinde kaybolup yeni patikalar bulma cesaretini gösterdiğinizde ortaya çıkıyor. Teoride kulağa çok hoş geliyor, değil mi? Ama pratikte nasıl oluyor bu başıboş dolaşma sanatı? Hadi gelin tarihin en büyük icatlarından birinin arkasında yatan hikayeye bakalım. Wright kardeşlerin hikayesi tam bir ders niteliğinde. O dönemde herkesin tek bir hedefi vardı, uçan bir makine yapmak. Ama onlar bu büyük hedefe takılıp kalmadılar, çok daha temel ve ilginç bir basamak taşına odaklandılar, kontrol problemi, yani biz bu aleti havada nasıl dengede tutarız sorusuna. Önce bu problemi çözdüler, bu onlara dengeli bir planör verdi ve işte o keşif de onları tarihin ilk uçağına götürdü. Çıkarılacak ders çok net aslında. Onlar daha hızlı giden bir at arabası yapmaya çalışmadılar. Onlar tamamen yeni bir sorunu keşfedip çözerek başarılı oldular. Gerçek atılım, var olanı biraz daha iyileştirmekle değil, oyunu kökten değiştirecek yeni bir alanı keşfetmekle olur. Peki, siz kendi hayatınızda nasıl bir kaşif olabilirsiniz? Çok basit. O katı planları bir kenara bırakın ve sadece merakınızın peşinden gidin. Karşınıza çıkan ilginç şeyleri birer basamak taşı olarak görün ve toplayın. Bazen yoldan çıkmak iyidir. Bu üretken sapmaları kucaklayın. Çünkü en iyi fikirler genellikle oralarda gizlidir. Sürece güvenin, varış noktasından çok keşfin kendisine değer verin. Şimdi tüm bu konuştuklarımızı toparlayalım ve en önemli kısma, yani size gelelim. Bütün bu fikirleri alıp kendi yolculuğunuza nasıl entegre edebilirsiniz? Eğer buradan aklınızda tek bir şey kalacaksa o da şu olsun. Gerçek başarı katı bir plana yapışıp kalmaktan gelmiyor. Gerçek başarı yol boyunca ilginç basamak taşları toplamaktan geliyor. Ve topladığınız her bir taş aslında sizi hayal bile edemeyeceğiniz yerlere götüren o yolun bir parçası oluyor. Hepimizin kendine sorduğu o klasik soru var ya, benim beş yıllık planım ne? Geleceği kontrol etmeye, her şeyi önceden belirlemeye çalışıyoruz. Ama konuştuk işte. Bu yaklaşım bizi çoğu zaman sınırlıyor. İşte size veda ederken aklınızda kalmasını istediğim asıl soru bu. O beş yıllık plan sorusunun omuzlarınıza bindirdiği yükten bir kurtulun. Onun yerine çok daha basit, çok daha güçlü bir soru sorun kendinize. Peki, benim atabileceğim bir sonraki ilginç adım ne? Unutmayın, mükemmellik planlanarak bulunmaz, keşfedilerek ortaya çıkar.